Merhaba arkadaşlar, bu yeni bir vlog. Gaye söyleyemiyor, utanıyor.
Bak şimdi
Ankastren var benim diyen çocuk aynı. Koy buraya şimdi onu.
Fatih mi? Ya
Değil mi? Fatih, bak sakalından anlarım.
bence de Fatih. Selam arkadaşlar.
Sınavdan çıktı arkadaşlar.
Yeni vlogumdan merhaba. Şimdi bugün 9 Mart ve ben YDS sınavından çıktım. İngilizce sınavından. Bildiğiniz üzere yüksek lisansa hazırlanıyorum. Şimdi saat işte 10-15'te başladı, 1'de bitti. Ben sınava girdim. Sınav biraz zor geldi bu arada. <laughs> Sınav zor geldi. Amcanın kıyafetini gördün mü?
Görmedim de.
Yöresel ve folklor tarzı giymişti de o yüzden şaşırdım biraz. Açıkçası ben B1 olmama rağmen zorlandım yani. Biraz daha yükseltmem gerekiyormuş kelime bilgimi, gramer bilgimi. Çünkü gerçekten zorladım yani. Fazla böyle hani bir kelimenin böyle en az bilinen kelimesini kullanmışlar yani, öyle söyleyeyim size.
Bilerek yapıyorlar işte onu.
İşte orada kelime bilgini falan filan fistan ölçüyorlar da zor.
Eş anlamlılarını öğrendi.
Şimdi birazdan böyle bugün de işte sınavdan sonra da takılırız makılırız, bir şeyler gezeriz. Hani böyle günlük vlog çekeriz diye bir hayalimiz, umudumuz vardı.
Açız şu anda.
Şu an bu arada sınava ben İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne girdim. Gördüğünüz üzere şu an şeye yakınız.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği...
İBB Saraçhane.
Aa, ben gerçekten Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştayım bu arada.
Aman tebrikler. Şey yapacağız. İrem yemek, bir şey kahvaltı mahvaltı yapmamış. Ben böyle birazcık az bir şey yedim. Hafif acıktım ben de.
Bir saat.
Şimdi bu Valens kemerlerinden aşağıya doğru inip Balat'a doğru gideceğiz. Zaten bizim amacımız da bugün Kariye Müzesi ile bu
Hangi karıya?
espriler, <laughs> cringe espriler, no. Kariye Müzesi ile şeye gitmek. Bu demir kilise var ya Balat'ta, Fener'de. Orayı gezmek, ikisini gezeceğiz.
Beyaz.
Ben biraz açıklama yapayım. Arkadaşlar şimdi ben İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olduğum için İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde bizim fakültemiz. Buradan da gördüğünüz üzere şu ağacın arkasındaki kule,
Yakınlaştı. Niye yakınlaştırmıyor? Ha tamam.
şu ağacın arkasındaki kule eğer görebiliyorsan, İrem çekebiliyorsa,
Evet gözüküyor. Kafanı çek ama.
o kule Beyazıt ana kampüsünün yangın kulesi. Zamanında İstanbul'un bütün yangınları bu kuleden takip ediliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Hava da olabilir ya. Yoksa karıştırdım mı?
Tamam bakarsın, alta yazarsın.
Neyse, karıştırdıysam yazarım. Galiba hava durumu da olabilir, biliyor musun? Neyse, onun böyle hatta katlarında ışıkları da var. O ışıklar da durumlara göre yanıyordu diye hatırlıyorum ama.
Vibesal yani.
Yani yangınla havayı şu an karıştırdım kafamda. Bakacağım ben ona.
Bye. Kemermiş bura. Gayet çek dedi. Beden kaç? Kemer yok.
Hiç anlamadım bu espriyi. Yani o kadar anlamadım. Kendimi 60'larda polisten kaçan solcu gibi hissediyorum bu durağa gelince.
Niye?
Cibali ismi bana böyle bir solcu vibe'ı veriyor. <laughs>
Abi bana da aşırı sağcı vibe veriyor bu arada.
Bilmiyorum. Ama daha şey. Buradan bak. Adam benim tamam yeter bu daha çekme.
Trenlere öncelik tanıyınız. Kapı kapama sinyalini duyduktan sonra trenlere binmeye
Hepsini koymayacağım zaten.
Koyarsın ya, çektim o kadar.
çalışmayınız ve kapıların kapanmasına engel olmayınız.
Aa, bomboş.
Dear passengers, please allow other passengers to exit the train.
Şöyle konuşalım şimdi.
Evet.
İki durak var ama kaçırmayalım da.
Aynen. Hiç yok, kaçırmayın sen merak etme. Işık çok görüyor.
Yok ama şu an ışık en iyisi.
Çalışıyor mu? Çalışıyor. Sınavdan çıktım. Sınav kutum açılışı. <laughs> Artık şeker yokmuş.
Şeker yok.
Ben şaşırdım. Böyle içinde... Ay açılmıyor. Açamıyorum. İki tane kalem var. Uçları güzel açıktı. Beğendim. Bir tane kalem tıraş. O kadar okul hayatından uzaklaşmışım ki adlarını unuttum. Bir tane böyle silgi. Ve poşetin içindeydi bunlar. Ben burnum aktığı için çıkarttım.
Yüksel.
Yumuşaktı. Peçetesi de güzeldi. Ama kutuyu biraz dandikleştirmişler yani.
Abartma Gaye.
Gerçekten kutu eskiden böyle değildi. Böyle daha sert kapanıyordu ve güzeldi. Şimdi böyle biraz dandik olmuş yani.
Bakayım. Evet.
Bak böyle ses çıkartıyor.
Ne haber? Keyifler hoş. Burna bak, burna bak. Oy bom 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 bom. Oh. Bye.
Popüler kültür.
Niye ya? Sanki her gün mü görüyoruz?
Bir tarafı. Bu renkli evler.
Ama çok karanlık şu an. Gitmiyorsun ama. Tamam yeter.
Ne yiyorsun Hiroş?
Kaşar peyniri. Şimdi gelecek olan da orman meyveli cheddarlı.
Böyle cevizli cheddar ve kaşar peynirli skonla focaccia ekmeğinde böyle bir şey aldık.
İnanılmaz bir karmaşa var yani içeride.
Çok güzel.
Yanıyor içeride şu an. Ekmek vereyim mi size, eve götürün?
Evet.
Ekmek ister misiniz? Eve götürün. Dur bekle.
Hello. Şimdi şey gidiyoruz. Kariye Camisi'ne. Müzeydi, cami olmuş. Yolumuz yoldur. <laughs> Konuşamadım ya. Böyle şu an navigasyonun gösterdiği yerden gidiyoruz.
O aynı Tarcan gibi
Şuradan Galiba. Ben çok merak ediyorum. İlk defa gideceğim. Keşke müzeyken gidebilseydim de. Hani her tarafını görebilecek miyiz onu emin değilim çünkü cami olduktan sonra galiba bazı Hristiyan şeylerin üstü kapatılmış. İşte tam bilmiyorum da öyle duymuştum yani. Bakalım. Şu taraf.
Arkadaşlar tam şuradan geçiyordum ve neyi farkına vardım. Burası ben yaklaşık 10 yaşlarımdayken Suskunlar'da oynadığım yer. Tam olarak şuradan top alıp top buraya kaçıyordu ve <laughs> neydi adamın adı? Murat Yıldırım. Oradaki karakter adı neydi? Hatırlamıyorum. Neyse.
Ben de hatırlamıyorum.
Bana Ahu'yu soruyordu. Yani Aslı Emre'yi soruyordu. Ben de bilmiyorum falan bir şeyler diyordu. Şurada bir kuzu yakaladık.
O çok tatlı ya.
Çıkmıyor pek ama.
Şu ara sokaktan yukarı çıkacağız galiba.
Gayet ışıktan pek gözükmüyor. Çıkaran.
Yakın şuraya bir de. Bana döndür.
Dur bekle. Bir dakika yakınlaştım.
Şimdi yokuş yukarı çıkıyoruz. Az kaldı. Camiye gireceğiz.
Ama duyulmamış olabilir.
Bekleyin. Yok, duyulmuştur.
Ha, dikkat.
Ay dur. Düşüyordum. Böyle biraz yokuş çıkmanız gerekiyor. Ben Kariye Camisi'ni bu Demir Kilise'nin yakında falan zannediyordum ama başka bir yerle karıştırdım galiba. Bakalım. Heyecanlıyım. Geldik galiba. Aa, park varmış burada. Heh. Şimdi müze kart benim üyeliğim dolmuştu. Müze kartımı alıyorum ki galiba buraya müze kartla giriş yapılıyor.
Benim var.
Evet. Seninkini de ben almıştım.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Hatırlamıyor musun?
Şeyde yapma, arkeoloji müzesinde yapmıştım.
Ankara'da. Tamam, evet ben almıştım o zaman.
Doğrudur.
Kencana. Ding ding ding. Müze kart.
Koreli abiler gördüm. Ben burada Korece biliyorum artık yani.
Ay bilemiyorum, seni çektim mi?
Merhabalar. Merhabalar efendim.
Sen mi küçük misin?
Hayır salak. <laughs>
Abi mal mısın?
Abicim bilişim teknolojisi sınıfınızdaki bilgisayarı mı çaldın? Ne yaptın amına koyayım?
Efendim abi?
Bilişim teknolojileri sınıfındaki bilgisayarı mı çaldın diyorum güzel kardeşim. Nereden bağlanıyorsun şu anda bize?
Abi evden bağlanıyorum.
Annene karnım ağrıyor mu dedin?
Abi bugün cumartesi, mal mısın? Abi.
Şuradan. Bu arada müze kart istemediler. Sadece kimlikle Türk vatandaşıysan girebiliyorsun.
Evet, bu sahipli bir kedi.
O şuradaki kedi.
Dur şunu da çekeceğim.
Dua mı ediyorsun?
Ay dur. Kara, kara bir kedi olduğu için <laughs> gözleri de kapattı, belli olmuyor.
Dua ediyor.
Pis, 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 pis. Kız bir baksana. Bilir miyiz?
Hı hı.
Şimdi ben Kariye Camisi'ne girdim.
Ben giremedim çünkü 60 lira bir tane şey. Başörtü.
Yani başınıza bir örtü, bir şey, şal, şapka falan alın. Parayla satıyorlar çünkü.
Onu bile paraya çevirmişler.
Bu arada müze kartla giriş yapılmıyor. Yani ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız kimliğinizi gösterip girebiliyorsunuz.
Ya o kadar profesyonel değilim ya. Abartma sen de, şeyli kaldırımda geri geri yürüyemem.
Tamam, dur. Durdum zaten, gitmedim.
Allah Allah.
İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız zaten kimliğinizi gösterip girebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi örtü, şal vesaire bir şey getirin, kafanızı kapatmadan giremiyorsunuz.
Ben giremedim.
Bu arada içeriye örtü alıp kafasını kapatmadan girmiş olanlar da vardı da. Biraz yukarı kaldırsana kamerayı.
Yukarıda zaten.
Neyse işte. Ben içerisi bu arada çok güzeldi yani. Zaten bir ilk başta o göstereceğim videoyu arkaya koyarım. Böyle o İsa ve Hazreti Meryem Ana. İsa ama yalnız.
Hadi adamı söyle söyle de yürüyelim.
İşte onların bayağı motifleri vardı. Çok güzeldi. Yani bayağı büyülendim. Ama çok kısa bir şekilde gezebiliyorsunuz. Zaten çok küçük içerisi <laughs> ve böyle gezerken böyle bir tane adam şey dedi. Ya bunlar da içeriği resimle donatmışlar ya <laughs> falan.
İnanılmaz.
İnanılmaz yani. Benim kültür şeyim budur. Anlayışım.
İçerisi çok eski. Puan 0. <laughs> Beğenmedim. Çok eskiydi içerideki her şey.
Bu arada kesinlikle gelinmesini tavsiye ediyorum.
Ben giremedim.
Ben çok beğendim.
Geleceğim ben sonra.
Şimdi zaten videolarda da arkada gösteririm yani. Çok güzeldi içerisi. Hani böyle yapmışlar yani insanlar zamanında.
Kim yapmış bunu? Kim yapmış?
Eskiden bilmiyorum da burada yaşayan eski Rum. Hristiyan.
Yazmıyor muydu içeride?
Yok orada sadece hangi bölümlerde hangi motifler olduğunu çok ayrıntılı yazmamışlar.
Öyle açarsan böyle çekilirsin.
Çek onu da. Hiç yine aşağı düşüyor.
Abi bugün cumartesi, salak mısın?
Ay çok tatlı.
Kız ne yapıyorsun? Düşeceksin bak.
İn aşağı. Geç şimdi.
Bu sarmanlar da şey oluyor. Sıkıntılı.
Daha bir...
Şimdi
Neredesin?
biraz yüksek sesle konuşayım da mikrofonumuz yok daha, o kadar zengin olamadık. Şimdi ben şeyi fark ettim. Sen de fark ettin değil mi?
Evet.
Neyi fark ettin?
<laughs> Farkındalık genel.
<laughs> Bizim genel farkındalıklar. Balat sokaklarında yürünmüyor arkadaşlar.
Araba çıkıyor bire.
Sürekli.
Ve üzerine sürüyorlar.
Ve çok hızlı sürüyorlar yani.
Evet.
Böyle şey gibi, holigan gibi araba sürüyorlar.
Holigan. Ben bilmiyorum anlamını.
Yani böyle işte yani.
O pis şeylerine mi deniyor? Piste hızlı.
Yani holigan dediğin şey işte böyle bir şey çok radikal seven ve öküz gibi davranan insanlar gibi bir şey.
Abi bu olmadığına eminim bu arada. <laughs> Şey.
Ya holigan şimdi ben nasıl anlatayım yani?
Aç bak. Aç.
Hem Google Maps'ten bak diyor hem de vallahi az kaldı renkler.
Geldik mi?
Delirdim artık.
Işık şey patlıyor.
Holigan kelimesi bir konuda aşırı dozda fanatiklik ifade etmektedir. Tamam, doğru demişim.
Öküz gibi.
Bir şeyi radikal gibi seviyor ve öküz gibi davranıyorlar yani.
Bir şey.
Çünkü zekaları yok.
Her şey.
Bizim bakkal. Bizim bakkal.
Hayır, her şeyde şaka. Bu da sarman popülasyonu.
Kediye bak. Ay seni yemişim. Ama ona sarılman gerekiyordu ya.
Hemen hemen şişko bir suratım var, farkında mısın?
Çok konuş. Dursun düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek. Benim oyunculuk şaka mı?
Geldik.
Evet, Demir Kilise'ye geldik. Şimdi içeri gireceğiz.
Peki niye her sefere böyle yapıyorsun? Aa, odaklamadı. Bir daha. Yine odağa gidiyor.
Kış. Kış kış kış.
2 saatten beri böyle dönüp dönüp duruyor.
Tekrardan.
Dön dön. Pis, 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 pis. <laughs> Bir oraya dönüyor, bir buraya dönüyor. Aa, 360 derece dönüyor.
Kameraya oynuyor şu anda.
Ne oldu, canım sıkıldı. Siz iftar menüsü 2200 TL. Abi siz kafayı mı yediniz?
Gayet bir şey değil mi? Aslında o kadar da pahalı değil.
O tek kişilikse bir dakika.
Pahalı.
Tek kişilik iftar menüsü bir dakika.
Ama iki kişilik diye düşünüyorum ben.
İki kişilik de yine biraz okey ama tek kişilikse 2200 çok fazla. Yani bence iki kişilik de çok fazla.
Ama pahalı her şey, o yüzden dedim.
İki kişiye de bölünce 1100 lira oluyor kişi başı yani. Hani baktığında okey, şu an zaten bir yerde yemek yemek en az 300 lira.
Bir iftarda işte ne bileyim iftariyelikler falan oluyor. İçecekler, şerbetidir, o sudur, bu sudur.
Ama yani abi çok saçma bak yani.
Tatlısıdır.
Gerçekten saçma. Bilmiyorum, bana saçma geliyor. Şimdi otobüse bindik. Bu son otobüsümüz. Eve geçiyoruz. Eve gidince artık dinleneceğiz. Bakayım ne kadar adım atmışız.
15.000 falan. Ben daha fazla attım ama senden.
Daha fazla.
Senden sen
Açlanma. Aç bak.
sınavdayken yürüdüm ya ben Gaye. Göster.
15.525 adım atmışız. Ben öyle atmışım. Sınavda olduğum için arkadaşlar falan fazla yürüdüğü için.
Ben 17 falan. Ben 17.
Neyse işte. Gidiyoruz eve. Yorulduk yani artık. Dinlenmek istiyorum. Zaten tifim kaydı.
Son dakika yetiştik bu otobüse.
Koştura koştura. Şoför bizi almayacaktı. Bize dedi ki hadi binin çabuk yoksa bize ceza yazacaklar. Evet, şimdi eve geldik. Bu çocuğu yakaladım. Sınav öncesi yatağımı toplayamamıştım. Uy, uy şuna bakın. Ya ben bunu çok seviyorum ya. Ya ben bunu yemişim ya. Patisine bakın, patisine. Kaçtı tabii ki de. 16.000 adım olmuş. Yine bayağı yürümüşüz yani. Artık bugün paylaşacağım videoyu bir editlerim zaman bulursam.
A few years later.
Sonra da onları da gösteririm galiba ya. Bir bakarım duruma göre. Öyle günü kapatırız. Yoruldum.